Abi nasıl olur ya? Çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum, çekiyorum.
Yani şey anlatmasa, görevli arkadaş anlatmasa biz hayatta bulamayız bunu. Değil mi? Aklımıza gelir mi?
Bel, belki de
Bulamazdık.
belki de kendi isteğiydi.
Ya buraya bir büyük bir taş, iki tane taş levha konulmuş. Bu taş levha buraya ait. Göster Aydın burayı.
Hı hı.
Kemal Tahir bin dokuz yüz on doğumlu, yetmiş üçte kalp krizinden vefat etti. Buraya ait. Kemal Tahir'imiz burada yatıyor. Allah rahmet eylesin. Yani yanından geçip gidersin. Hiç Semiha Demir de onu da göster. Bak Semiha Demir de o da eşi. Çocukları yoktur diye biliyorum ben. Kimse de gelmiyormuş zaten ziyarete. Eşi ondan önce ölmüş galiba ya. yetmiş yazıyor değil mi orada?
Evet.
Şey yetmiş, tabii yetmiş yazıyor.
bin dokuz yüz yetmiş.
Bu ne ağacı biliyor musun Aydın?
Vallahi hiç bilmiyorum ya.
Bu ne ağacı abi?
Normal ağaçtır ya, çiçek miçek değil.
Meşe gibi duruyor sanki ama değil ama. Değişik.
Üf, ne kadar garip bir şey ya. Koca Kemal Tahir. Şaşırdın mı sen de?
Enteresan. Yani edebiyatımızın,
Yani şu yandakilere bakıyorsun mesela, millet nasıl mezarlar yaptırmış o zengin aileler.
evet.
Türbe gibi mezar yaptıranlar var. Arkandaki mermere baksana. Arkandaki Selahattin Kalkavan ailesi.
Oo.
Aile kabristanı. Kalkavanlar mı? Bunlar kalkavanlar mı abi?
Evet evet.
Ee,
Bu bildiğimiz armatör kalkavanlar.
Evet evet.
Görüyor musun? Bir bu mezara bak, bir de bu mezara bak.
Gemi memileri var, şeyleri var.
Ha?
enteresan.